Gel sen de gel.
Yok yok.
Gelsene.
Gel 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 hadi milleti uyandırma sen yanımızda dur, gel yanımıza.
Gelsene.
Herkes gel, Ceyda gel.
Yok, ben gelmek istemiyorum.
Ceyda taktırdığın saçları sevsen.
Bay bay güzelim. Kıskanma.
Ya da götür Ercan'a ver çıkart. O sevsin.
Bebeğim kıskanma, kıskanma.
Sen içerideyken o da oradan sever.
Güzelim, şekerim, kıskanma bebeğim.
Saklasın saklasın.
Olur, senin de olur.
Ay şimdi ne yapmaya gittiler farkındasın.
Çıkarsın saçları kucağına bıraksın onlara kırmızı odada.
Evet.
Şimdi ben neyi düşündüm biliyor musunuz?
Ne düşündün?
Bu Daiela diyor ya hani ben pilates eğitmeniyim, pilates eğitmeniyim diye.
Ya uçak hostesi gibi görünüyordu.
Bugün hostes olmuş.
Bugün hostes.
Yok o bugün hostes olmuş. Ben zaten girişte onu söyledim de.
Evet bana söyledi.
Ee, şimdi bu nasıl bir pilates eğitmeni? Hangi pilates eğitmeni ayda beş milyarlık çanta alıyor, ayda iki milyarlık bakım ürünü falan alıyor?
Ben bunu onun yüzüne vurdum.
Şimdi beş milyarlık çanta, iki milyarlık bakım ürünü etti sana yedi.
Söyledi. Yedi.
yedi milyarlık bunları alan beş milyarda harcar on iki milyar. Hayırdır sen bu kadar parayı nasıl kazanıyorsun? Bana diyor ki babam fabrikatör, babam fabrikatör. Ben ayda on iki milyar hayatta harcayamam.
Ben de harcayamam o kadar parayı.
Hayatımda.
Sen iki bin lira vermene gerek yok ki bakımlar için.
Ha, ben zaten he,
Doğuştan var.
Kız iki bin lirayı kimse vermez o kadar parayı ya.
Allah'ıma bin şükür. Ben hayatımda on iki milyar hiç harcamadım.
Ben de harcamadım.
Bak şimdi şuraya oturacak. Hiç yerini şaşırmaz.
Hayırdır Daiela?
Hayırdır?
Özel bir şey konuşuyoruz. Gelmezsen seviniriz.
Özel diye bir şey yok ki burada.
Var. Kendi aramızda konuşuyoruz. Gelip oturmak için izin istemen gerekiyor.
Allah Allah.
Niye geldin?
Tapulu malın mı burası?
Ben sen gideli çok değişti şeyler. Ah, böyle şeyler.
Olabilir.
Burası bizim
Niye geldin?
İstediğim yere giderim otururum yani.
koltuğumuz.
Burası bizim koltuğumuz oldu.
Kimseye de soracak halde değilim.
Sen yok, burası benim koltuğum.
Evet.
Cansel nerede?
Orası benim koltuğum. İzin isteyeceksin otururken.
Ah canım. Bakayım nereye, nerede yazıyor?
Bak nasıl hemen gülüyor. Ben size demedim mi?
Mehtap.
Hayır niye geldin onu anlayamadım.
Değil mi? Sakin. Ama normalde de sakin.
Gelmek istedim, geldim.
Damarına basınca
Başka bir
Bir şey
patlıyor.
şeyden
konuşuyoruz.
Senden izin mi almam lazımdı?
dolayı sakin. Normalde sakin hayat değil bu.
Hayır bir şey konuşuyoruz.
Olabilir. Bak burada başka insanlar da geldi.
Onlar zaten bizim arkadaşımız.
Ee,
Ama sen değilsin.
sana soracak değilim nerede oturacağımı Melis. İstediğim her yerde otururum.
Hayır yüzsüz müsün? Yüzsüz müsün?
Yüzsüzlükle alakası yok.
Bayağı yüzsüzsün.
Seni kale almıyorum.
Hadi canım.
Evet.
Evet.
Yeni bir hafta. Göz açıp kapayıncaya kadar geçecek, hepimiz biliyoruz.
Hem de nasıl?
Ama inşallah güzel geçsin, değil mi böyle? Hani aşkla geçsin, meşkle geçsin, güzel sohbetlerle geçsin. Ve bugün çok önemli bir gün. Erkekler sizi kırmızı odaya çağıracak ve her zaman olduğu gibi tahmin görevimiz var. Hepiniz biliyorsunuz çünkü artık eve yeni gelen gelin adayımız da en eski gelin adaylarımızdan olduğu için bu tahmin görevini zaten o çok iyi yapanlardan biriydi. Kim sizi odaya çağırabilir bana söyleyeceksiniz. Gönlünüzden geçen ismi değil de sizi kim çağırabilir? Böyle düşünüp mantıklıca söyleyeceksiniz. Hadi Dani senden başlayalım. Özlemişim senin şu analiz sentezlerini.
Ben de sizi özledim. Ee, beni Tankut çağırır.
Bana da öyle geliyor.
Çünkü final gecesi oylama yapılırken seninle ilgili Tankut acaba sen da derken Dani diye <laughs> bana Dani dedirtmemişti. Dani.
Evet.
<laughs> Sözüm bile bitti. Bu kadar netsin Dani konusunda.
Bu kadar.
Gelmesini istiyorsun.
E, istiyorum. Niye istemeyeyim ki? Gitmesini istemedim, gelmesini istiyorum.
Romantik sebepler geçerli. Yani ben bundan yola çıkarak sanki evet Tankut seni çağırır gibime geliyor. Peki. Duygu sen ne diyorsun?
Ya benim artık yani bu konuda hiçbir fikrim yok Seda Hanım, çok iyi biliyorsunuz. Beni kimse çağırmaz. Ben evde oturmaya yeğlerim. Çağırmalarını da zaten istemem. Ama illaki bir isim vermem gerekiyor.
Ama Dani gelmeden önce Tankut'la ilgilendiğini bir söylemiştin bize.
E, Tankut Bey'le yine ilgileniyorum. Ben devam ediyor ama e, çağırmaz çünkü Dani geldi. Dani'yi çağırır. Onunla görüşmek ister.
Anladım.
Doğruya doğru konuşmak lazım. Ee, Murat Bey'le zaten biliyorsunuz tamamen bağları kopardık.
Evet.
Ben yine hani mecbur ya birisinin ismini vermek.
Evet.
Yine bu gibi durumlarda Ercan kardeşimi diyorum ya, çağırmaz. Ercan da zaten Ceyda'yı çağırır. Laf olsun diye Ercan diyeyim.
Yani aslında sen bugün ümit etmiyor musun kimsenin seni
Bence Murat abi deseydin daha iyi olurdu.
Ay yok, ümit etmiyorum.
çağıracağını?
Ee, çağırmalarını da beklemiyorum. Hani Tankut çağırırsa güzel. Ama e, Murat Bey çağırmaz çünkü artık bizim tamamen aramızdaki elektrik koptu.
Kalbi boş başka bir erkek aday olamaz mı?
Ee, Serhan hemen yakıştırırlar bana. İstemem dedikodu. O yüzden ben Ercan kardeşim diyorum.
İstemem dedik.
Ama şimdi tahmin oyunu bu. Tahmin görevi.
Taktiksel bu.
Yani taktik dene.
Mantık yani.
Gönlünü değil.
Evet.
Bence Murat abi söyle.
Taktik.
Ya işte hemen...
Çünkü Ercan'ın çağırmayacağı belli artık. Bu kadar da banko olmaz.
Tabii canım, Ercan Ceyda'yı çağıracak.
Tek Serhan.
Yani bile bile yani sonuçta hani biz bile bu mantığı yürütüyoruz.
Şimdi bunu da hemen dedikodusu yapılır. Aa Duygu Hanım işte bak ufak düşünmüyordu.
Yo. Hayır Duygu, şundan bahsediyoruz biz. Sen seni kim çağırır karşı evden, bunun tahmini yapacaksın.
O zaman tabii canım bence de öyle.
Ercan o kadar banko ki bence de.
Dedim ya beni çağırmaz Ercan da laf olsun diye söylüyorum. O zaman ben Serhan kardeşim diyeyim o zaman.
Peki. Serhan'ı da hani şu an kalbi boş, belki seninle dertleşmek ister, konuşmak ister.
Tabii tamam, Serhan kardeşim diyeyim ben o zaman.
Peki. Ayça'cığım.
Emre.
Mahmut abi.
Aa.
Çünkü bizim cuma gününden kalma bir kavgamız vardı.
Evet biliyorum. Evet, final gecesini maşallah.
Seninle görüşeceğiz dedi, <laughs> yani o çağırır.
Size nazar mı değdi, ne oldu? Final gecesi ne oldu ya?
Herhalde gözü kaldı ya. İnsanların gözleri kaldı. Nazara geldik biz.
Herkes Ayça Emre, hatta I am diye bir şey geliştirmişler sosyal medya.
Ha, I am.
I am, Ayça Emre baş hecelerinden.
I am yapmışlar fanlarımız.
Ne oldu size?
Ya o Cansel'in ismini verdiği için tepki gösterdim ama ben onu sadece neden diye sordum.
Neyse, bunu akşam konuşuruz.
O büyüttü biraz.
Ben yazıyorum Emre diye. Bakalım öyle mi olacak?
Allah.
Allah Allah.
Acaba yoksa sana ders mi vermeye çalışacak, merak içindeyim. Mehtap.
Eyvah. Burada yok.
Ya yoklama yapıyorum ya.
<laughs> Burada yok. Hmm, kim çağırabilir? Ben Tankut diyorum. Kaybede- kaybedecek bile olsam Tankut diyorum.
Enteresan.
Bana sanki Murat çağırabilir gibi geliyor idi.
Beni çağırmaz, kahve bile vermiyor en son.
Ama
Sen dedi bana, beni aday görmüyorsan ben sana kahve bile vermem.
o başka, o başka.
İşte onun öyle şeyleri var.
Peki Cansel, seni kim çağırır?
Beni de kim çağırır? Ee, Eser çağırabilir gibime geliyor ama Eser'den emin değilim.
Eser çağır.
Zaten emin de olsam Erdem'den yana kullanacaktım. Erdem Erdem çağırır beni tabii ki.
İşte Erdem ne oldu diyecektim ben de tam. Yani çünkü finalde bir problem yoktu. Tamam Melis'le atıştılar ama hani seni çok bağlayan bir şey yoktu.
Gönlümü alacağını söylüyordu. Alsın bakalım.
Evet, o dans işine kırgınız halen galiba.
Evet.
Ama gönlünü alacağını söyledi. E, bu da iyi bir fırsat bence Kırmızı Oda. Bakalım sen de kararlı gidecek mi?
Evet.
Cansel'e de Erdem'i yazdım ve Melis. Eser'i de düşün bak. O da yeni damat adayımız.
Eser diyeyim bari.
Barisi ne?
Yani Eser benim mantıksız yani niye çağırsın ki?
Yani sana mantıklı gelmiyor mu? Bilmem.
Niye çağırmasın?
Çünkü güzelsin. Çünkü artık kalbin boş. Çünkü sen de bir gelin adayısın.
Eser demeyeceğim ya.
Peki ne diyeceksin?
Murat abi diyeyim ben.
Murat mı seni çağırabilir?
Murat abi beni çağırıp dertleşir herhalde.
O öyle düşünüyorsun.
Öyle.
Peki. Ay bu da benim en heyecanlı günler, günlerden. Gerçekten ben de merakla bekliyorum. Öyle sürpriz şeyler oluyor ki. Fakat şunu söyleyeyim. Sizin tahmin göreviniz erkeklerinkinden çok daha başarısız. Onlar yedide beş falan çıkarıyor yani tahmin görevlerinde süperler.
Tanıyorlar
Daha iyi okuyorlar bizim içimizi. Biz daha böyle bir kararsızız. Evet Ceyda Hanımcığım. Ceyda da değil mi kararsız isimlerden?
Ercan çağırır kesin.
Yani git bir saçlarını göster.
Göstereceğim tabii.
Evet.
Şöyle bir salla.
Ya sen niye taktın Ercan'la
Anlaşılıyor zaten.
Kıskanıyor.
Ceyda saçını?
Kendisine yüz vermiyor ya.
Yok Ercan'a değil artık Ceyda'ya taktım ben. Değişti rotalar.
Öyle mi?
Ercan'la buzları erittik şimdi.
He.
Sıra Ceyda'da.
Tak güzelim tak.
Canım sen üç yüz altmış dereceyi eritmişsin Ercan'la.
Tak güzelim tak.
Ceyda'yla da eritirsin
Tak
Takacağım merak
ya.
tak.
etme.
Tak tak.
Tam takacağım hem de bekle.
Bakalım yeni saçların beğenilecek
Tak bebeğim.
Bekle gör.
mi eğer Ercan çağırırsa seni? Ki ben de öyle tahmin ediyorum.
Hmm, dizine yatarsın böyle sever.
Ay evet okşar saçımı değil
Vallahi
Hmm.
mi? Ay ay.
bak bak. Kimin saçını okşayacak acaba? Uçlar başkasının.
Hmm, acaba atın kuyruğu mu belki de?
Bir o da var.
Belki de at kuyruğu.
Hani bir, bir saç okşanacak da
O güzeldi ama Seda Hanım da şunu şimdi yapmasaydınız
Evet.
kimin yani?
Acaba kimin saçı?
iyiydi yani. Bunu şimdi yapmayaydınız iyiydi, iyiydi.
Bak adam saçını okşarsa kıskançlık kavgası çıkar mı? El alemin saçını niye okşuyorsun diye. <laughs> Çünkü evet yani. Neyse neyse.
Güzeldi.
Küstüm size Seda Hanım, küstüm size.
Dibi ona ait. Önemli iş.
Dipten sevsin söyle de.
Kökü onda.
Şuradan başlasın.
Mehtap.
<laughs>
Seni var ya şimdi.
Şuradan başlasın şöyle şöyle.
Ama Ceyda bu komikti bak.
Dizine de yatırır.
Evet.
Okşayacaksa şuradan okşa diyeceksin. Bak dipten gel dipten. Peki neyse hadi. Güzel başladık pazartesi sabahına. Neşeli başladık. Atışmalarınız bile tatlıydı. Çok merak ediyorum şu kırmızı oda sonuçlarını. Akşamüstü tartışırız olan biteni. Merakla izleyeceğim.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ben de Ercan'la senin kırmızı oda muhabbetini izlemek istiyorum. Bakayım buradan mı sevecek, oradan mı?
Ay.
Her halimle sever o beni.
E Mehtap ne diyordun sen en son?
O beni her halimle sever.
Kısmetse olur.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.